Everybody fucking jump!
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'da benim Eren onun kanalını inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce şu, neyse boş verin. Direkt geçelim biz videoya. Şöyle Eren arkadaşımın kanalına bir açayım. Evet, ben burada videoyu durdurayım. Biraz geç açılıyor çünkü. Hemen gelirim. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Gördüğünüz gibi burada Eren arkadaşımız. Şöyle gelelim kanalıma. Abone olmayı unutmayın onun kanalında. Evet, şöyle bir gezinelim. Bakıyorum. Parodi videosu. Bakalım bakalım. Sesini kısmış.
Da Kanada ama bana da ama Adana ama badana şuradaki de Kanada sana da bana da ama Adana badana bu da kadana ahanda kadına. Ahan Adana buradaki badana ahan da Kanada bu da yazık bana da işte oldu bu da sana da a a ara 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 ara.
Sonundaki kadın mı? Biraz hastayım arkadaşlar. Onun için bazen video gelmeyebilir. Öyle bir bakalım. İlk canlı yayın.
Bu benim ilk canlı yayınım arkadaşlar. Arkadaşlar, herkesin yorumlarını bekliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar herkesin yorumlarını bekliyorum. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu benim ilk canlı yayınım ve önce eskiden canlı yayın yapamıyordum. Şimdi güncelleme geldiği için yapabiliyorum arkadaşlar. Aa, Futbol Fısıltıları bize yorum yapmış. SLM yazmış. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar işte bu benim ilk canlı yayınım. Herkese baktım canlı yayın yapıyor. Ben de dedim
Eren kardeşim tamam anladık. Canlı yayın, canlı yayın, canlı yayın, canlı yayın. Kafamız şişti ya. Oğlum tamam bir kez canlı yayın dedin tamam diğerinde ne var?
canlı yayınları etkinleştireyim, etkinleştireyim. Arkadaşlar benim kanalıma abone olun. Futbol Fısıltıları. Ama bak bu değil. O onun takipçisi. Sen velet değilsin yazmış. Var ya.
Ne? Velet değilsik mi?
Hayır, hayır değilsin yazmış. Aa. Aa. Sen senin. Var. Arkadaşlar Futbol Fısıltıları 2'ye abone olun. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar oha bir dakika ne oldu. Arkadaşlar bu benim ilk canlı yayınım.
Eren sende 1 dakika oldu, bende 4 dakika oldu hemen lan. Neyse arkadaşlar buna geçelim. Umut'un canlı yayını var şurada gördüğünüz gibi. Umut'un dişine tepki. Evet şöyle bir Umut'un dişine tepkiye de bakalım.
Aç her gün eğer kazandığı canlı yayın aç abone kal. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Umut'un bize diss yaptığı şarkıyı tepkileyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda çok heyecanlıyım. Hadi izleyelim. YouTuber'lar acemi sözleri. Mutluluk olup olmayan vardır. İçinde kayra veren vardır. Şimdi bize mutlak demeye çalışıyor. Şu an bir efekt koyardım ama şu an hiç moralimde değilim.
Vay, size mutfak demeye mi çalışıyor? Vay canına.
İçinde kayra veren vardır. Tamam anladım. Anladım. Kayra motor benden özenti diyor. Bana ise
Şöyle bir bakalım tekrardan. Beni tanı. Bakalım.
bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Arkadaşlar beni tanıyın. Beni tanıyın arkadaşlar. Ben 7 yapmaya çalışıyorum. Bizim evde internet yok. Şu an başka birisindeyiz. Arkadaşlar. Aa, selam yazmış.
Arkadaşlar yani sorun olmamıştır. Minecraft sevmiyorsunuz. Ben Minecraft şeyleri falan yayınlıyorum. Arkadaşlar böyle yaptığım için özür dilerim. Ama ben demek istiyorum. Selam TG Romex. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Minecraft videoları çekiyormuş. Onu desteklemiyorlarmış. Niye desteklemiyorlarmış? Bilmiyorum. Anlamadım hiçbir şey. Anlamadığım için bilmiyorum. Buna geçelim.
Kanalıma abone olur musun lütfen? Olurum. Olurum.
Dur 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 dur. Arkadaşlar. Lütfen. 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 Bakın tekrar dinleyin.
Kanalıma abone olur musun lütfen?
Gördüğünüz gibi lütfen lütfen.
Olurum. Olurum. Eren OSM çek. Tamam. Bu video 10 like gelirse OSM çekeceğim. Sen de değilsin. Ne değilim kardeşim?
O değilmiş Eren, değil.
Bebek devam gelmesi için arkadaşlar 10 like gelsin arkadaşlar.
Eren anlamadım mı değili? Ben anladım.
10.
Oo Eren çok büyüleyicisin. Helal olsun sana. Eren'in kanalına abone olmayı unutmayın. Eren'in kanalındaki abonelerin artması çok güzel. Evet şöyle devam edelim. Saçımı kestirdim. Evet.
Böyle şıklar gelecek. Arkadaşlar bu arada yeni geldim. Saçımı az önce yaptım. Ablam da şu an karşımda. Ablamı göstermek istemiyorum. Şu an dişlerini fırçalıyor ve telefonla yazışıyor. Arkadaşlar dişlerim diyor. Saçımı yeni kestirdim. Ve ben bu şekli kendim yaptım. Çılgın çocuk kanalı için. Yani çılgın şeyler yapmak istiyorum. Çılgın ya, yani kanalın adından belli çılgın çocuk. Yani çılgınca şeyler yapmak istiyorum ama kanalım artık çılgın çocuk değil. Oyun dünyası. Evet duydunuz, doğru duydunuz. Oyun dünyası. Oyun dünyası kanalını kimse yapmadığı için ben koymak istedim. Arkadaşlar oyun dünyası kanalına abone.
Eren.
Dön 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 dön.
Görüşürüz. Bye bye.
Para oyun dünyası çıkar. Evet.
Arkadaşlar, Oyun Dünyası kanalına abone. Dön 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 dön.
Oyun dünyası değil dedik lan senin kanalı. Neyse. Diğer videomuza geçelim. Kurta nasıl at verilir? Minecraft. Çok yaratıcı. Yani çok yaratıcı. Vallahi çok yaratıcı. Tamam, kapatabiliriz. Kapatabiliriz Eren, çok büyüleyicisin. Eren çok büyüleyici. Kapatabiliriz. Kapatabiliriz. Şaka yaptım. Devam edelim. Bir de Eren'in introlarına bakalım hadi. Intro. Eren Sarı kuzenime. Oo. Oo, çok güzel. Çok güzel. Ben bu videoyu beğenmek istiyorum. Bir de Eren Abi Eren BMW'ye mi biniyorsun? <laughs> Evet, sonuncusu. Videolarını çok izlerim ben. Ve bunu yeni gördüm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.